Arkadaşlar merhaba. Ben oturayım şöyle hem tam böyle. Arkadaşlar merhaba. Bugün size sevdiğim ve bazıları ünlü olan kitapları size göstermek istiyorum. İlk kitabım Sadako. Bu arada bir kızın öyküsünü anlatıyor ve gayet güzel bir şey. Ve gayet güzel bir şey ve bu e, atom bombası ile ilgili bir kızın umudunu yitirmemesiyle. Ben çok sevdiğim bir kitap. <laughs> Bunu ben bize yazılı yapmıştı, hatta yüz almıştı. Ben bunu çok seviyorum. Belki bazılarınız bunu biliyordur. Sadako. İkincisi Dedektiflik Bürosu. Gizli Dedektif. Gizli Dedektiflik Bürosu. Saçmalıyorum yani diğer neyse. Bu da dedektif buluyorsun. Puan falan kazanıyorsun bunda. En son puanın deni C, A, C, A, B diye bir şeyler var. En sonunda değerlendiriyorsun kaç puanın varsa. kırk puan acemi dedektif, altmış puan uzman dedektif, yüz puan süper dedektifmiş. Ve ben bunu çok sevdim. Şu an burada şampiyon kaçırılıyor. Evet. Buradaki de hayalet köy. Bildiğiniz gibi burada hayalet mayalet yok. <laughs> Bildiğimiz işte hiç kimsenin gitmediği bir köy hayalet köy demişler, hiç kimse yok. Tam buna yazılı olduk ve buna çok düşük aldım. <laughs> altmış beş ama hoca sanırım yüz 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 geldi. Ee, ben bunu çok sevdim. yüz yirmi altı sayfa hatta. Arkadaşlar şimdi kitabım Dost Kuzenler iki. Flash Dost yazıyor. Bundan birinin gerçekten okunmadım ve on lira. Evet. Hem de çok fazla iki yüz iki yüz elli şey var sayfası. Ve ben bunu daha kırktayım. Evet, böyle bir kitap. Belki bunu tanıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi kitabı ben çok seviyorum. Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed'in hayatı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Gül Devri bir, on on bir yaş üzeri. Ben bunu on dördüncü sınıfta okudum ve çok güzel bir kitap. Hep Hazreti Muhammed'in hayatını anlatıyor. O yüzden ben çok sevdim. Şimdi Peter Pan. Bunu bilmeyeniniz yoktur. Peter Pan. Ya arkadaşlar bu çok az ya. altmış iki falan sayfa okudum bitirdim, çok ince. Bunu biliyorsunuz. Son sayfa bu çok güzel bir kitap, bunu biliyorsunuzdur. Mark Twain'ın e, Dünya Klasikleri Gençlik serisi. Bu doksan altı sayfa, ben bunu okudum ve çok güzel bir kitap. Öksüz Piero var şimdi. Arkadaşlar ben Öksüz Piero'yu çok seviyorum. E, bunu bunu yabancı birisi yazmış. Zambak Yayınları. Bilmiyorum ama bunun e, Türk Dil Kurumu bunu onaylamış. E, bu bayağı eski zamanlarda. E, iki bin beş yılın Kasım iki bin beş İzmir'de bu yapılmış. Ben bunu sevdim bu kitabı. Böyle kara kalemli resimleri var.
Böyle ama sayfası tabii ki de yüz elli sekiz. Şimdi arkadaşlar buradaki kitaplarım bu kadar. Bunlar benim sevdiklerim. Geride yine kitaplarım var. Onları da isterseniz kitaplar iki videosunu görebilirsiniz. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sakın bunu no no like atın, like. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.